Sınavlarda başarılı olmak için sadece bilgi yetmez. Hızlı olmak da gerekir. Acaba ne kadar hızlısın? 4.327.163 sayısıyla 11'in çarpımını 7 saniyede bulabilir misiniz? Klasik çarpma işlemiyle 7 saniyeden daha uzun süreci kesin. Siz bir deneyin. Daha sonra benim uygulayacağım metodu dikkatlice izleyin. Şimdi size çözümü söylüyorum arkadaşlar. Bazılarınız için çok şaşırtıcı gelebilir. Sonuç 4, 7, 5, 9, 8, 7, 9, 3 çıkacaktır. Gerçekten bu kadar kısa. Şimdi size metodu anlatıyorum arkadaşlar. İlk basamaktaki 4'ü ve son basamaktaki 3'ü yazıyorum. 4, 3. Ondan sonra 4 ile 3'ü topluyorum. 7. 3 ile 2'yi topluyorum. 5. 2 ile 7'yi topluyorum. 9. 1 ile 7'yi topluyorum. 8. 6 ile 1'i topluyorum. 7. 6 ile 3'ü topluyorum. 9. Metot bu kadar basit. Peki toplayacaklarım 10'dan fazla olursa ne yapacağız? Bir de 10 deneyelim. Metot yine aynı. 5'i yazıyorum. 4'ü de yazıyorum. Baştaki ve sondaki rakamları. 6 ile 5'i topluyorum. 11. 11'in 1'ini buraya yazıyorum. Elde var 1'i de 5'in üstüne yazıyorum. 8, 6 da 14. 14'ün 4'ü elde var 1'i de buraya yazıyorum. 8, 4 da 12. 12'nin 2'si elde var 1'i de buraya yazıyorum. Daha sonra bunları topluyorum. 4, 2, 4, 1 daha 5, 1, 1 daha 2, 5, 1 daha 6.